Merhaba.
Merhaba. Ben direkt ev yapıyorum.
Şş, oğlum şu düzlük bir yer bulalım ya.
Gelin deniz kenarına abi. Ben bir ev yapayım burada hemen size.
Oğuzhan.
Ha.
Yapma buraya ev. Hadi gelin. Neredesiniz? Okçu gelmiş yanıma. Neredesiniz ya? Ben denizin oradayım zaten. Burası olmaz ya.
Abi size bir çalışma masası yaptım.
Şu an çok kötü yerde başladık. Ne? Evet. Oha.
Sen kas oradan, kas oradan olsun. Kaz. Ben taş toplayıp geliyorum. Taş kazma yapayım. Yani
Oradayım zaten. Neredesin? Neden kazıyorsun öyle lan? Bunda ev yok, maden yok.
ben yok taş kazma yapıyorum.
Bana da ver.
Dur, geliyorum.
Oğuzhan.
Ha.
Neredesin?
Evin oradayım. Alın taş kazma vereyim abi ben size. Bu. Al. Dur. Bak gel buraya düzlüğe. Al. Bir tane. Geldi mi? Tamam. Bir tane de chest yapayım. Dur yapacağım. Kırayım şunu.
Beyler. Bekleyin bir dakika. Oğlum niye kırdın?
İçeri alacağım.
Taş bir tane versene, taş acil.
Al. Taş yok. Taş yok taş.
Ya da salla, bende var. Ben de demir buldum. Utku. Bizim evin altını kazdım bak. Böyle içeri doğru demir çıktı.
Ben de chest yapıyorum. İki tane yeter değil mi chest? Bu.
Ben evi yana doğru kazdım ya. İçeriği.
Arda taş kazman var mı?
Var da ben kullanıyorum.
Yoksa verecektim de neyse.
Bak. Gelsene olsan içeri.
Dur. Utku. Gel taş kazma vereyim. Ben 4 tane.
Gel gel. Yana. Gel kazalım öbür tarafa doğru, gel gel. Ya da ben kazarım.
Dur. Sen yemek bulsan abi açız.
Kömür.
Ben demir buldum ben de. Hem de bayağı. Dediğime bakma 5 tane.
Ben de.
Çakıl taşı geldi. Ben yaparım onu. Yapıyorum. Bet bet bet. Yapıyorum abi.
Utku. Utku. Bir içeri gelsene bir, ne yaptın? Biraz kötü oldu ama. <laughs>
Var sandıkta var.
Sandıkta var.
Koydum. Bet bet.
Utku. İstiyorsanız evimiz bu içerisi olsun.
Geç oldu yalnız. Evi kapatalım mı? Evet, evet. Utku. Kapatalım mı evi? Odundan bana şey yapsana. Yap ben de yapayım.
Şu kıracağım lan. Abi ben üstü kapıyorum abi. Kapıyorum.
Ne yapacağım? Yani.
Yok.
Bana versene.
Tamam.
Ben 3 tane aldım.
Niye böyle oldu lan? Ben üstü kapıyorum abi.
Dur gel. Şuradan aşağıya doğru kazalım. Şuradan.
Tamam ben koyuyorum.
Lan, kömür çıktı.
Ben evi kapattım abi. Kapkaranlık oldu. Diyeceğim ama yalan oldu. 3 tane domuz pirzolası var, alayım mı? 3 tane.
Aa. Bende var. 9 tane. 9 tane. Bekle ben yaparım yatak.
Maden hep böyle yana mı kalacağız oğlum? Utku bak benim hizada durdur. Burada. Buradan bekle bak şimdi. Şimdi ben yatak yapayım.
Yataklar şuraya.
Tamam.
Arda.
Ne?
Yataklar için boşluk yaptım bak tam şuraya. Bak tam şuraya.
Nereye?
Buraya.
Kapı nerede oğlum?
Kaya kapıyı hallederiz.
Hadi be. Dur ben yatakları.
Geleyim. 4 tane taş kazma var. İsteyen var mı? Hiç kullanılmamış. 0. Ayarında.
<laughs> İçinde küfür dahi edilmiyor.
<laughs>
Yaptım 3 tane yatak. Şimdi. Chest'e şunu koyalım. Pardon, çakmak taşı. Sonra
Geldim reisler. Nereye düştünüz lan? Ara burada ne balık tutulur ha.
<laughs>
Bir olta olsun.
oh, çakılmış.
Çıkmadı. Ha. Bayağı da çıktı ha. Demir de çıktı.
Nereye düştünüz lan?
Oradayız be oğlum. Düşmedik hiçbir yere.
Zombi sesleri geliyor.
Havuzumuz oldu lan daha ilk günde.
Burası olmaz ya.
17 tane kömür çıktı. Utku. 17 kömür çıktı. 8 tane demir.
Buradan devam değil mi?
Demirleri koyayım mı şeye? Ocağa.
Tamam.
Tamam getiriyorum. Lan buradan şey sesleri geliyor, zombi.
Aynen. Ben de geçer. Utku hadi inelim.
20 tane yeter mi? 29, 23 tane aldım. Ne? Yok, bıraktım chest'te.
Sıcam çakıla.
Of, sınavlar da bitti var ya. Bu.
Yok.
Scar Driving.
Kömür çıktı.
Demirler oldu. Geldim.
Ben burada kömür buldum.
Skeleton mu var lan burada? Biri ok atıyor. Vallahi bak biri ok atıyor. Al.
Hadi Utku.
Yeter mi? Donatıyorum masayı.
Olsan o köşe senin Utku. Sola geç. Hadi kas.
Yok beyler, buradan kocaman bir maden çıktı.
Oo. Sağlam he, sağlam.
Ama burası fena şey var.
Zombilere bak.
22 22.
Altın dolu aşağısı. Demir dolu.
Ama lav var. Kocaman bir lav var.
Şey redstone.
De nasıl çıkacağız oğlum oradan ya?
Abi şimdi Utku. Şurayı merdiven gibi yapsana. Gel buraya abi. Bu tarafa gel, bu tarafa. Tamam sen
Beyler gelin. Diğer taraftan gelin, ben burada demir buldum. Kömür var.
burada da bir oğlum. Utku sen orayı merdiven gibi yapsana dostum.
Tamam, demirleri aldım. Kömürler. Kömürleri salla. Aynen. Burada bir su birikintisi var. Düşüyordum aşağı. Oo.
Burada da var. Bayağı zombi var burada da. Utku geliyor. Gelmiyor, tamam gelmiyor.
Siz neredesiniz lan? Ben kayboldum galiba.
Yok ben oraya birkaç tane şey koydum. Utku
Bekleyin, geliyorum. Tabii kaybolmazsam.
yardım et, zombi öldürüyorum. Tamam öldürdüm. Tamam sorun yok.
Sizin kısa yolu buldum galiba. Önünüze çıktım.
Ben de kömür buldum. Tamam burada abi yeşillerden var ya, o güzel. Yeşillerden olsun. Onlar gelemiyorlar ya.
Utku! Buldum sizin yönünüzü. Utku aşağıda savaşıyor.
Yardıma geleyim. Yardıma geleyim. Geleyim yardıma.
Ben aşağıya atlayacağım ya. Ya da atla.
Bir dakika abi, şurada demirler var. Ben demirleri kazıyorum. Abi yol burada bak beyler. Yolu kaybederseniz yol burada.
Nerede lan?
Bak burası çok aydınlık olacak. Ben bu ortamı da aydınlatıyorum.
Oğuzhan tepene bak.
<laughs> Bak çıkış burada Arda. Çıkış burada. Nasıl öldü?
Zombi var burada da. Hop. Ha. Zombi girmesin diye oğlum.
Annem. Hayır ölüyorum.
Nereye?
Oo ölüyorum.
Buradan bir çıkış yolu yok.
Allah aşağı düştüm. Tamam geldim. Heh. Olsan gel benimle.
Abi siz çıkışı yok
Cana bak. Öleceğim şimdi. Aynen ben yukarı çıkıp yapacağım onu.
ki. Çıkış yok ya abi. He tamam gördüm yukarıdaymış. O demirler var.
Gel.
Kazıyorum ben. Hop.
Oğlum nasıl çıkacağız lan?
Gel gel. Gel buradan gel. Arda gel.
Lan aşağı düşüyor.
Gelsene ama.
Neredesin Olsan?
Gel gel yukarıdayım. Gel.
Gel. Bak o girdiğimiz yere şey açalım ya. Bir tane meşale koy. He bak. Bak burada meşale var. Burası giriş işte. Suyu kapatalım ya.
Saat kaç ki? Gece oldu mu? Sabah.
Tamam kapat.
Kaç tane demir ocağa koyayım demirleri.
Sen koy da sonra ben
Bir tane daha ocak yapayım mı?
yap.
Yaptım.
Utku neredesin? Ya. Ver bir şey.
Sen gözükmüyorsun bizde Utku. Sen görüyor musun sen Utku'yu?
Hayır.